Dün de söyledim. Tam olarak karşınızda bir çocuk gelin duruyor efendim. Hani gözlerinizle görmemiş olabilirsiniz ama anlatılan hikayeler, tecrübeler zaten yaşanmışlıklardan yola çıkarak yazılıyor, anlatılıyor. Tam olarak 13 yaşındayken anne baba ayrılıyor. Önce annede kalıyor, baba yanına almıyor. Anne evleniyor, baba evleniyor, dayıya emanet ediliyor. Dayakla büyüdüm diyor. En sonunda dayı kendi dayısının oğluna 13 yaşındayken al diyor. Bir boğaz eksilsin diyor aslında evden. Bir de başlık parası alıyor. Ve orada bir bebek dünyaya getiriyor. Erkek bebek. 6 aylıkken dayı kapıyı çalıyor. Diyor ki işte öbür tarafta demiş ki gel al yeğenini. Çocuk kalsın diyor. Götürüyor bu sefer Müslüm Bey'e, yani sonradan evlendiği ve hala evli olduğu Müslüm Bey'e gene başlık parası karşılığı veriyor dayı Kezban Hanım'a. Sonrasında 3-4 sene sonra gene geliyor. Müslüm'ü bırak gel diyor. Bak şimdi. Bu sefer başkasına verecek. Orada da artık yeter diyorsun değil mi Kezban Hanım?
He, diyorum.
Yeter. Buraya kadar. Ben kocamdan memnunum.
Diyorum yeter. He.
Ben senin dediklerini yapmak zorunda değilim.
Aynı öyle.
Beni parayla oraya buraya veremezsin artık.
Doğru.
Sonra Müslüm Bey'den de 6 tane mi?
8.
8 tane çocuğu dünyaya geliyor ama hiçbir şekilde 6 aylıkken kucağından ağlayarak alınan İlyas'ı unutmuyor. Ve o ağladığı sesi bile diyor kulaklarımda çınlıyor diyorsun. Doğru mu?
Doğru, doğrudur.
Ve 35 senedir.
40 sene, bu 40 sene de o ses daha benim kulağımdadır.
Hı.
Hiçbir zaman ben o sesi unutmam ben. Hatta hani bulmayana kadar da ben unutmam ben.
Ve dünya gözüyle onu görmek istiyor.
Dünya gözleri daha ben ölme. Zaten ben rahatsız bir insanım. Bugün bugün yarın yarın. Ben hastayım.
Allah korusun.
Allah rızası için benim oğlum nerede de çıkartın getirin. Ben bir bunu daha ölmezsem ben bir oğlumu göreyim. Başka ben hiçbir şey istemiyorum.
Şimdi dayısının oğluna hani veriliyor ya, tabii nikah falan yapılmıyor 13 yaşında zaten. Dayısı dayısının oğluna veriyor. Yani kendi annesinin de dayı oğlu oluyor. Bu arada tabii biz İlyas'ın evlatlık mı verildi? Yoksa babasıyla beraber mi büyüdü?
İşte onu ben bilmiyorum.
Ha, onu bilmiyoruz ama dayıyla diyorsun 35 senedir ben konuşmuyorum.
He.
Hayatta mı değil mi, ölü mü sağ mı bilmiyorum.
O da ölmüş. Bugün haber geldi.
Ölmüş mü?
He. Bugün.
Şimdi baba bir, anne ayrı bir kardeşiniz var, Gülay.
He.
Gülay Hanım telefonda.
O he.
Gülay Hanım merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Siz Kezban Hanım'la baba aynı, anne ayrı ama nasıldır ilişkiniz?
Hayır, anne bir, baba ayrı.
Ha, anne bir baba ayrı. Görüşür müsünüz? Kardeşlik duygusunu birbirinizde yaşar mısınız?
Evet, tabii ki yaşarız, gideriz, gelirim. En yakını benim burada, aynı şehirde oturuyoruz.
Ha, şahane. Peki şimdi yıllar önce bir şey gelmiş. Köye geldi, aradı İlyas annesini falan diye. Sizin bundan haberiniz oldu mu?
Benim o bilgiden haberim olmadı ama o bilginin tam olarak doğru bir bilgi olduğunu da düşünmüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Peki bu Osman dayı ölmüş galiba.
Evet, biz Adana Abdoğlu köyüne geldik. Biz dayımın evini bulduk, çocuklarıyla tanıştık.
Hı.
Dayım vefat etmiş. Ne yazık ki.
Hı hı.
Eşi de evde değil. O da Adana'ya gitmiş kendi kızlarının yanına. Bunun da çocukları pek bir bilgiye sahip değil.
Hı hı.
Yani Mustafa, Ferit var burada ama çocuklar pek bir bilgiye sahip değil. Onların da kulaktan duyma, babalarından duydukları şu kadarı var.
Hı.
Yani evet öyle bir çocuk varmış ama pek bir bilgiye sahip değiller. Yani diyelim ablamın aradığı çocuğun babası kaza geçirmiş, öldüğünü biliyorlar.
Aa.
Kayınbabasının adının Ramazan olduğunu biliyorlar.
Hmm.
Olduğunu biliyorlar.
Kurtçuk. Kayınbabasının adı Osman mı dediniz?
Kayınbabasının adı Ramazan.
Ramazan.
Evet.
Ramazan. Senin çocuğunun adı, babasının adı neydi Fatma Hanım?
Hı? Muzaffer.
Muzaffer. Yani sen dün hani dedin ya beyaz diye soyadları. Beyaz değilmiş soyadları.
Ben öyle bildim değil mi?
Öyle zannediyordun.
He, öyle zannettim.
Peki bu yani Muzaffer Kurtçu, İlyas'ın babası, Kezban Hanım'ın 13 yaşındayken verildiği adam kazada ölmüş bilgisini mi size söylediler?
Evet.
Kayınpederi Ramazan Kurtçu, İlyas'ın adı İlyas olarak kalmış mı? Bunu biliyor musunuz?
Bu bilgiye de bunlar sahip değil. Biz de şu an buradayız. Annesini daha bekliyoruz. Annesinden daha iyi bir detay bilgi alacağımızdan eminim.
Gülay Hanım, siz programa çıktı ya Kezban Hanım. Bizim için gittiniz oraya, biliyorsun değil mi Kezban Hanım?
Evet. Evet, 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 evet.
Evet. Ha, Gülay Hanımlar yardımcı olmak, aileyi bulmak. Hani Osman Bey, dayı Osman yaşıyorsa bilgi almak için gittiler.
He, doğru.
Sağ olsunlar. Şu anda da dayı Osman Bey'in eşi senin yengen oluyor değil mi?
He, ben yengem, doğru.
Şu an evde değilmiş. Onun dönmesini bekliyorlar ama.
Evde değil mi? Adana kızları yanına gitmiş işte.
Peki siz bu tabii baba tarafı olduğu için anne bir sizin değil mi? Anne bir Gülay Hanım'la.
Evet, anlayabilir.
He.
Anne bir.
He, ana bir, baba ayrı.
Yani aslında Gülay Hanım şimdi anne bir olunca bu dayı sizin de dayınız oluyordu, doğru mu?
Efendim. Efendim. Evet, evet. Evet, öz dayım benim.
Ha. Peki dayı oğlu olunca da bu hani Muzaffer Bey sizin de dayınızın oğlu, annenizin dayısının oğlu oluyor.
İşte biz de çocuk olduğumuz için, aile birbirinden kopuk olduğu için pek bir bilgiye sahip değiliz.
Kopuk. Anladım.
Evet.
Hiçbir bilginiz yok yani sizin de.
Yok. Yok.
Sizin anneniz hayatta mı?
Kim?
Yok pardon, anne bir baba ayrı mıydı?
Evet.
Anne bir baba ayrıydı, özür dilerim.
Evet, evet.
Karıştırdım çünkü bir de öbür tarafta baba bir anne bir şeyler daha var ya.
Hı hı.
Anne rahmetli oldu zaten.
Evet.
Anne bir şey anlatmadı mı hiç bu İlyas'la ilgili?
Ya benim annem de zaten ablamı yıllar sonra buldu.
Aramamış pek değil mi? Sormamış rahmetli annesi.
Annem mi?
Evet.
Ablacığım sormaz olur mu? Kurban olduğum ablam nasıl şimdi çocuğunu arıyorsa zamanında annem de kendi çocuğunu arıyordu. Aramaz olur mu?
Kaç yaşında buldu peki?
Ablam bayağı bir büyüktü. Ben de çocuktum, tam olarak hatırlamıyorum ama şimdi annem çocuk yani ablamı çocukken kendinle getiriyor ya. Babamla evlendiği zaman babamın da zaten ilk eşinden 3 tane çocuk varmış.
Baban... Evet.
Bunlar evin içinde geçinememişler. Sonra babam demiş ki bu çocuğu yani Kezban ablamı dayısının yanına bırakalım. Bir müddet orada kalsın. Daha sonra tekrar gidip alalım. Ablam tabii o zaman çocukmuş ama bu benim annemin bize söylediğini söylüyorum. Daha sonra babam tekrar Süveyre'ye geldiğinde getirmek için ablamı, dayım ablamı işe götürüyor.
Evet.
İşten geldikten sonra da zaten dayım kendi dayısına ablamı vermiş oluyor.
O saatten sonra da bir daha annem de ablamı görmüyor.
Peki Gülay Hanım, çocuğu biraz uzaklaştırabilir miyiz? Orada bir kuzucuk ağlıyor da. Gülay Hanım.
Efendim.
Şimdi peki sizin annenizle babanızın ortak siz varsınız. Kaç kardeşsiniz başka öz olarak?
İki tane. İki tane var.
2.
Evet.
3 tane de babanız eve getiriyor. 5.
Evet. Bir tane de Kezban ablam.
Kezban Hanım. Onu da dayıya gönderiyorlar.
Şimdi hayır Serap abla öyle değil. Şimdi babam ilk evlendiğinde babamın 3 tane çocuğu vardır ya.
Onu getirdi eve.
Annemi getirirken bir de yanında ablamı getiriyor.
Tamam.
Biz tabii o zamanlar yokuz.
Tabii tabii. Anladım.
Daha sonra evet.
Yani Kezban Hanım'ı sığdıramamışlar aslında.
İşte dayım daha.
Gülay Hanım baktığında değil mi?
Evet, evet.
Yani biraz gerçekçi olalım.
Aynen öyle. Yani benim tabii.
Şimdi
Yani babamın ilk çocuklarıyla ablam sığmamışlar aynı eve.
Sığdırmamışlar. Yani orada 3 tane çocuk var. Burada bir tane kız çocuğu var. O zaman rahmetli babanız belki diyebilirdi ki benim çocuklardan birini gönderelim de iki çocuğum yanımda, seninki de yanında olsun.
Evet.
Hadi dayıya gitmişler. Dayı da dayı oğluna vermiş. Nerede olduğu belli olmayan bir yer değil.
Aynen öyle.
Gene de arayıp bulmamışlar. Yani Kezban Hanım doğru söylüyor. Onu bir yere sığdıramamışlar. Kadıncağız çile çekmiş sırf o yüzden. Dayıdan dayaklar yemiş. İşte bu İlyas'ın babasından dayak yemiş. Kayınpederden dayak yemiş. Üstünde sandalyeler kırdılar diyor. Yaş 13-14.